Buram buram sanat ve romantizm kokan ülke. İtalya. İtalya denince akıllara ne gelir? Akdeniz mi? Bol şamata ve yüksek sesli insan toplulukları mı? Yoksa mafya mı? Ya da spagetti ve pizza mı? Aslında bunların hepsidir İtalya. Rönesans'ın merkezi, sanat, kültür, mimari, turizm, gastronomi, eğlence ve huzuru bir arada bulabileceğiniz tartışmasız tek ülke. Leonardo da Vinci, Raphael, Bellini, Donatello, Giuseppe Verdi, Pavarotti ve Rossini gibi ünlü sanatçıların evidir İtalya. Tarihin görmüş olduğu en büyük imparatorluklardan birine başkentlik yapmış, Kolezyum, Pisa ve birçok barok mimarinin örneklerinin yer aldığı neoklasik eserlerle sizi çevreleyen Roma. En dikkat çekici yapılardan biri olan Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ne ev sahipliği yapan Kutsal Vatikan. Labirent sokaklarında kaybolmaktan keyif aldığınız, büyük veba salgınında ölenleri taşıdığı için yasını tutan gondolların şimdilerde sefasının şehrin tarihini anlatmaya yetmediği maskeli güzel Venedik. Virajlı dar yollar ile kuytuya saklanmış en renkli bahar gibi bir liman kasabası Portofino. Amalfi kıyılarındaki sarp yamaçlara kurulan, bulutların içinde kaybolan beyaz boyalı evler. UNESCO'nun koruma altına aldığı elli bir kültürel mirasa sahip olan ülke, orta kesimlerinde yer alan Cinque Terre, Sestri Levante, Assisi, Orvieto gibi turistlerin rağbet göstermediği ancak oldukça etkileyici yapılara ev sahipliği yapan kıyı kasabaları. Daha sayamadığımız nice kültür, sanat eserleri ile dolu İtalya'da gezgin Fransız yazar Stendhal'ın müze gezmenin verdiği tükenmişlikten adını alan Stendhal sendromuna yakalanmanız an meselesidir. Çoğunun tanınırlığı olmasa da İtalya üç binin üzerinde müzeye ev sahipliği yapmaktadır. İtalya'da müzelere eşlik eden birçok tarihi yapıdan da söz etmek mümkündür.
Aşıklar Çeşmesi olarak bildiğimiz Fontana di Trevi ya da Trevi Çeşmesi Roma'da bulunmaktadır. Bu çeşme ihtişamı kadar dilek tutma ritüeli ile de tanınmaktadır. Arkanızı çeşmeye dönüp omzunuzun üzerinden para atarsanız dileğinizin gerçek olacağına veya burayı tekrar ziyaret edeceğinize inanılıyor. İlginç kısmı ise Trevi Çeşmesi'ne günde üç bin eurodan fazla para atılmasıdır. Turizm, İtalya'da en önemli sektörlerden bir tanesidir. Ülkenin en çok turist çeken yerleri arasında Kolezyum, Floransa Katedrali, Pisa Kulesi, Büyük Kanal ve Aziz Petrus Bazilikası'dır. Her yıl elli milyon turistin ziyaret ettiği İtalya, dünyanın en çok ziyaret edilen beşinci ülkesidir. Moda denildiğinde akla ilk gelen ülkelerden biri de şüphesiz İtalya'dır. Moda sektöründe en ünlü marka ve tasarımcılar bu ülkede yer almaktadır. İtalya, altmış iki milyonluk nüfusu ile Avrupa'nın en kalabalık dördüncü ülkesidir. Ülkenin büyük bir bölümü dağlardan oluşmakta, aynı zamanda hala aktif olan Etna, Vezüv ve Stromboli yanardağları İtalya'da yer almaktadır. İtalya'daki iklim koşullarının en elverişli olduğu dönemler Nisan ve Ekim ayları arasındadır. Kuzey bölgeler için ise bu tarihler Haziran ve Ekim ayları arasıdır. Kuzey kesiminde nemli bir kara iklimine sahip olan ülke, deniz kıyıları ve orta bölümlerinde ise yarı tropikal özellikler göstermektedir. Sıcaklıklar kışın kuzeyde sıfır dereceye kadar düşebilirken yazları otuz dereceyi bulabilmektedir. İtalyanların işaret dilleri diğer kültürlerden farklıdır. Örneğin bir restorandaki yemeği beğendiğinizde elinizle çok lezzetli hareketi yapmak yerine "Così delizioso" demek daha iyi bir seçenek olabilir. Bunun yanında bazı kelimelerin de İtalyanlar arasında farklı anlamları vardır. Örneğin İtalyanların futbol hayranlığı fanatizmin doruklarında dolanır. Ateşli futbol taraftarlarına tifosi denir. Tifosi, tifüs taşıyıcısı anlamına gelir. İtalya'nın farklı bölgelerinde ilginç sayılabilecek yasaklar söz konusudur. Dönem dönem değişiklik gösterse de yasaklardan bazıları şu şekildedir. Roma'da plastik poşetle eşya taşımak, Eboli'de araçta öpüşmek, Verona'da parklarda sigara içmek, Venedik'te güvercinlere yem vermek yasaklanmıştır.
İtalya hakkında ilginç bilgileri paylaşıp uğursuz sayıları paylaşmamak olmazdı. İtalya'da uğursuz rakam on yedidir. O kadar ki bazı otellerin katlarında, oda numaralarında, asansörlerde on yediye rastlamayabilirsiniz. Öyle ki İtalyan Hava Yolları Alitalia'nın Boeing tipi uçaklarında on yedi numaralı koltuk bulunmaz. Ayrıca Renault'un R on yedi modeli de İtalya'da R yüz yetmiş yedi olarak satışa sunulmuştur. Bunun nedeni on yedi olarak yazıldığında Vixi anagramı, yani Latince'de yaşamım bitti ifadesini hatırlattığı için on yedi sayısı birçok yerde bulunmamaktadır. İtalya'da halkın büyük çoğunluğu Katolik olduğu için Katoliklerin yaşayış tarzlarını temizliklerinden, spor disiplinlerinden, düzenli hayatlarından görmeniz mümkün. Bir turist olarak en kötü pansiyona bile gitseniz mis gibi çarşaflarda yatacağınızın garanti olduğunu söyleyebilirim. Katoliklerin evi olarak bilinen Vatikan, dünyanın en küçük ve en zengin şehir devletidir. İtalyan aile kültürüne bakıldığında ise kadınlar ailenin reisi konumundadır. Onlar sadece haneyi değil, aynı zamanda eşlerini de yönetir ve önemli aile meselelerini çözerler. Çocuklar da annelerine çok düşkündür. Sık sık annesiyle yaşayan otuz yaşlarında İtalyan bir erkekle tanışabilirsiniz. Çünkü İtalyan ailelerin çocukları ailelerini terk etmek için acele etmezler. İtalyanlar hayat arkadaşları konusunda oldukça seçicidir. Bunun nedeni çok karmaşık bir boşanma sürecinin olmasıdır. İtalyanlara göre bu konuda yapılan hatanın bedeli birkaç yıl sürebilir. Kadınlara özel bir saygı gösterilmektedir. Yine de İtalyan erkekleri kadının güzelliğini görünüşü ile değerlendirmektedir. Feminist hareket bu tarihsel algıyı değiştirse de İtalya'da güzel kadınlara hayran olmak, iltifat etmek ve çiçek vermek alışılagelmiştir. Stil duygusu İtalyanların ruhunda vardır. Özellikle kadınların ev hali bile uyumlu şık kombinlerden oluşur. İtalya'da çok rahatlatıcı bir yaşam ritmi vardır. İtalyanlar her zaman gülümser, yerli ve yabancı turistlere içtenlikle yaklaşırlar. Çünkü İtalyanlar yaptıkları her şeyden keyif almaya, her anın tadını çıkarmaya özen gösterirler. Örneğin akşam yemeği saat sekizden sonra başlayarak kalabalık ortamlarda uzun konuşmalar ve sosyalleşme ile geceye kadar sürer.
İtalyanlara ait başka bir gelenek ise Passeggiata olarak adlandırılan akşam yürüyüşüdür. Akşam yemeğinden sonra komşularıyla ve arkadaşlarıyla sohbet edebilecekleri yürüyüşler İtalyanların vazgeçilmezidir. İtalyanlar sosyalleşmekten çok hoşlanırlar. Bu nedenle de yerliler ile iletişim kurmak oldukça basittir. Tanıştıkları kişilerin nereden geldiğini, ne ile uğraştıklarını çok merak ederler. İtalya'da çocuklar çok önemsenir. Restoranlardan sinemaya kadar tüm işletmeler küçük konuklara duyarlıdır. İtalyan makarnaları bilinse de asıl önemli nokta İtalyanların bilinmeyen makarna kültürlerine sıkı sıkıya bağlı olduklarıdır. Eski bir gelenek olarak misafir gidilen evlerde ikram edilen makarnaların soslarını ekmekle sıyırmanız icap etmektedir. İtalyan mutfağının tarihi eski kültürlere dayanır. Etrüskler, Romalılar, Fenikeliler, Gotlar, Normanlar ve İspanyolların İtalyan mutfağında büyük etkisi olmuştur. Batı ve Fransız mutfağının İtalyan kültüründen etkilendiği söylenmektedir. Ünlü bir Florentin ailesinin prensesi olan Caterina de Medici'nin Fransa'nın Orleans Dükü ile evlenmesi Fransız mutfağının doğmasına neden olmuştur. Caterina de Medici Fransa'ya giderken yanında birçok uşak ve aşçı götürmüştür. Fransa'yı ilkel mutfak ve yemek kültüründen arındıran şefler, Fransız hanedanına çatal ve peçete kullanmayı bile öğretmişlerdir. Tabi bu hikaye Fransızlar tarafından kabul edilmemektedir. İtalya, şarap üretiminde dünyanın en iyileri arasında bulunmaktadır. Şarap üretiminde etkili rol oynayan güneş, toprak, hava ve yağmur koşulları olarak adlandırılan terroir, İtalya koşulları ile örtüşür. Güney ve Kuzey İtalya arasındaki iklim farklılıkları ürün çeşitliliğini getirmiştir. Kuzey İtalya, kavurucu sıcaklığı olmayan dağlık bir bölge olduğu için bu bölgede taze ve kokulu beyaz şaraplar elde edilir. Alplerin zirveleri, ormanları ve derin vadileriyle çevrilmiş Piemonte bölgesinde beyaz Asti Spumante şarabı ve Avrupa'nın en önemli şarapları arasına girebilecek İtalya'nın en iyi kırmızı şaraplarından olan Barolo ve Barbaresco üretilir. İtalyanlar lezzetli yemekleri ve kalabalık sofraları severler. Tüm ailenin bir araya geldiği akşam yemekleri en önemli öğündür ve çok uzun sürer. Türklerin ana yemek olarak yediği makarna, İtalyan mutfağında başlangıç olarak yenilir.
Her bölgede misafir de değişik şekillerde ağırlanır. Bazı yerlerde masalar donatılıp çeşit çeşit yemekler sunulurken bazı bölgelerde de çok sade bir hazırlık yapılarak sadece iki tane seçkin yemek servisi yapılır. İtalya sanatın, seremonilerin ve festivallerin ülkesidir. Dini törenler, karnavallar, aile törenleri yıllar öncesine dayanan bir kültürdür. Bu videomuzda etkileyici sanat eserleri, geniş mutfağı, oldukça nazik ve hoşgörülü insanları ile güçlü bir kültürel yapısı olan her köşesi buram buram tarih kokan İtalya'yı sizin için derledik. Başka bir videoda görüşmek üzere.